Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı Operatör Doktor Hüseyin Şimşek bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Hüseyin Hocam.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hüseyin Hocam, hiç vakit kaybetmeden şöyle bir giriş yapalım. Göz kuruluğundan bahsedelim, hatta tedavi yöntemlerinden bahsedelim.
Gözyaşı e, üç tabakadan oluşuyor. E, göze tutunan müsin tabakası, ortada bir sıvı tabakası ve buharlaşmasını engelleyen e, yağ tabakası. Gözümüzü her açıp kapattığımızda e, gözün saydam tabakası korneada e, düzgün bir yüzey oluşturup net görmemizi sağlıyor.
Çok güzel. Hocam göz kuruluğunu nasıl anlarız peki? Yani bu hastalığın gözünde, yani kişi nasıl bunu anlar?
E,
Siz mutlaka hekim olarak e, dakikalar içerisinde çözersiniz ama kişi nasıl hissedecek gözyaşı kuruluğunu?
Nasıl bir rahatsızlık verir kişiye?
Şimdi e, göz kuruluğu e, bizim günlük pratiğimizde en çok karşılaştığımız semptomlardan bir tanesi. Neredeyse yüzde elli diyebilirim. Özellikle son zamanlarda e, ofis çalışanlarında e, bu oran çok daha yüksek. Teknolojik alet kullanımının yoğun olduğu e, iş dallarında daha yüksek.
Kapalı alan.
İşte e, sizin işlerinizde, e, stüdyolarda, kameraman arkadaşlar, bilgisayar e, kullanımı yoğun olan kimselerde kuruluk şikayetleri çok fazla olabilmekte. Şimdi göz kuruluğu dediğimiz zaman çoğunlukla gözyaşı miktarının azlığı olarak algılanıyor.
Hı hı.
Hatta hastalara biz gözünüzde kuruluk var dediğimizde ama hocam benim gözüm çok sulanıyor, hani e, kuruluk yok gibisinden bir itirazla şaşırıyorlar.
Şaşırıyorlar öyle deyince.
Şimdi göz e, göz yaşı e, dediğim gibi bir film tabakadan oluşuyor. Aslında kuruluk olarak e, tanımladığımız bu film tabakanın dengesinin bozulması.
Hmm.
Şimdi burada e, azlık da bunun e, parçalarından bir tanesi. O bütünlük bozulduğu zaman da yine gözümüzde e, gözle ilgili bütün bulguları oluşturabiliyor. Gözde yaşarma, batma, kızarıklık, yabancı cisim hissi, çabuk yorulma, ışık hassasiyeti, göz ovuşturması, kaşıntı, kaşıntı gibi gözle ilgili olabilecek bütün semptomları göz kuruluğunda görebiliyoruz.
Görebiliyoruz.
E, tanısını koymak oldukça kolay. E, göz e, muayenesi sırasında gözyaşı miktarını ölçüyoruz. Gözyaşı filminin dağılımını ölçüyoruz. Ozmolaritesini ölçüyoruz. Bazı tetkiklerimiz var. Topografi ölçümlerini yapıyoruz.
Peki hocam, burada gözlerde genel bir bozukluk oluyor mu? Mesela işte e, miyopluk derecesi olabiliyor mu ya da farklı bir rahatsızlık olabiliyor mu? Hani göz kurulu diyoruz ama farklı bir göz sağlığı sorunu ortaya çıkıyor mu?
Hı hı.
Görememe, yakını görememe.
Bununla bir bağlantısı var mıdır daha doğrusu?
Şimdi şöyle, tabii doğrudan bir miyop bir görme bozukluğu oluşturmuyor ama görme kalitesini çok etkiliyor.
E, etkiliyor.
Ee, yani göz kuruluğu e, derecesine bağlı olarak e, görmede bulanıklık e, çok görülüyor.
Hı hı, hı hı.
Hastanın hiçbir gözlük ihtiyacı olmasa bile e, istediği netlikte kaliteli bir görüntü elde etmiyor.
Görüntü olmuyor.
Çünkü biz gözümüzü her açıp kapadığımızda o film tabaka korneamızın yüzeyindeki e, küçük e, aberasyonları düzeltiyor.
Hı hı, hı hı.
Ee, özellikle e, ofis çalışanlarında, bilgisayar karşısında çalışan kimselerde dikkati yoğunlaştığı zaman göz kırpması azalıyor bu insanlarda.
Hı hı, evet.
Ee, buna bağlı olarak da gözyaşı buharlaşması artıyor. Ee, günün sonunda daha çabuk yorulmaya başlıyor e, insanlar.
Hı hı hı.
Göz ovuşturmaları bu alın bölgesinde, şakak bölgesinde e, göz ağrıları olabiliyor.
Peki neye dikkat edeceğiz? Yani çok mu su içeceğiz? Veyahut da e, özel bir beslenme veya özel dikkat edeceğimiz bir e, şeyler var mıdır hocam?
Ya da tedavisi ne olacak bundan sonraki?
Böyle tedavisini, ondan sonraki tedaviye geçeceğiz.
Şimdi e, hafiften e, şiddetli tip göz, en hafifinden şiddeti artmakla beraber farklı şiddette göz kurulukları olabiliyor. Çoğunlukla hafif göz kuruluk semptomları dikkat edeceğimiz, alacağımız küçük önlemlerle düzeliyor. Yani kişisel olarak nedir? Evet, bol su içmek önemli. Sağlığımız açısından da önemli. Ee, beslenmemize, sağlıklı beslenme anlamında dikkat edeceğimiz kurallar, balıktan zengin beslenme, zeytinyağı kullanma, omega üç destekleri, yeşil yapraklı sebze, e, bu genel sağlığımız açısından dikkat edeceğimiz e, özellikler. Ceviz, badem düzenli kullanımı, bunlar gözyaşı miktarını arttırıyor. Çalışırken dikkat edeceğimiz bazı şeyler var. E, bilgisayar kullanıyoruz. Bilgisayarımızı göz seviyesinin altına almalıyız. Niye? Göz kırpma sayımızı arttırmak için. Çalışırken aklımıza geldikçe gözlerimizi kırpmalıyız. Ee, yirmi dakikada, yarım saatte bir kısa molalar verip gözümüzü kapatarak dinlendirmeliyiz.
Dinlendirmeliyiz.
Ee, işte klimatize ortamlarda fanın direkt yüzümüze gelmesini e, engel olmalıyız. Arabada fanın doğrudan yüzümüze gelmesine engel olmalıyız.
Bu çok önemli bir bilgi.
Ee,
Bisiklet, motosiklet gibi araç kullanımında
Evet, evet.
Evet, aynen rüzgar e, kuruluk, çünkü buharlaşmayı arttırdığı için e, kuruluk şikayetlerini çok arttırır. Ve hani e, kuru, göz kuruluğu sanki çok önemsiz gibi geliyor ama yani e, ciddi anlamda e, rahatsızlık veren bir şey.
Çok önemliymiş. Evet.
Kuruluk derecesi arttıkça yani e, insanlar evden bile çıkmak istemezler. Işık o kadar rahatsız eder.
Evet, evet.
Burada kullandığınız tedavi yöntemlerini ne açalım hocam? Neler yapıyoruz tedavide?
Şimdi e, Kişisel olarak dik-, e, basit önlemlerle pek çok, e, göz kuruluğu semptomlarımızı hafifletiyoruz. Ama onun dışında, e, basit gözyaşı desteklerinde bulunuyoruz. Bunlar çoğunlukla yeterli oluyor.
Damlalar.
E, derecesine bağlı olarak eğer gözde, e, göz kuruluğu yapan bazı şeyler var, hastalıklar var. E, bazı sistemik hastalıklar var. Romatizma gibi özellikle, e, romatoid artritte, sistemik lupusta, hipertiroidide, e, kullandığımız bazı ilaçlar kurulukları arttırabiliyor. İşte antihipertansif ilaçlar, kalp ilaçları, e, işte artık günümüzün neredeyse çoğu insanın kullandığı, e, depresyon ilaçları, çoğunlukla gençlerin kullandığı sivilce ilaçları, e, yaşa bağlı olarak menopozda göz, e, kuruluğu görülme, e, riski artıyor. Altta yatan nedeni öncelikle tespit etmek gerekiyor. Eğer göz kuruluğu şiddetliyse hastanın kendi kanından hazırlamış olduğumuz, e, otolog serum ile, e, hazırladığımız gözyaşı preparatları ile hastayı rahatlatabiliyoruz.
Burada bir e, teknoloji kullanılıyor. I P L teknolojisi kullanılıyor.
Evet.
Orayı açmak istiyorum ben. I P L bir lazer teknolojisi.
Evet. Hı hı.
Ee, çok başlıklı dalga boylarının olduğu bir teknoloji.
Hı hı.
Gözde bu amaçla e, ne şekilde kullanılıyor hocam?
Bu tedavi bizi heyecanlandıran, göz doktorlarını heyecanlandıran bir tedavi. Biz genel olarak göz kuruluğunu kesin tedavi edemiyoruz. İdame ediyoruz diyoruz.
Hmm.
Yani hastayı, hastayı rahatlatıyoruz.
Geçiştiriyoruz, evet.
Ama bu yeni tedavi seçeneği diğer tedavilerimizle beraber e, hastalarımızda oldukça yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. E, sizin de e, buyurduğunuz gibi I P L e, dermatolojide, kozmetik problemlerde kullanılan bir lazer çeşidi. İşte renk, e, leke, e, leke tedavisinde, kıllanmalarda, e, psoriazis, e, şeyde, rozacealarda, gözdeki etkisi de özellikle rozasea hastalarındaki uygulamalarda gözükmüş.
Kırışıklıkta birçok noktada
Rozasea e, özellikle yanak bölgesinde kılcal damarlar, burun bölgesinde kılcal damarlar, burun, e, göz kirpik dibinde kepeklenme ve sulanma şikayetleri olan bir hastalık. Gül hastalığı olarak da bilinir.
Hmm.
Bu hastalarda yapılan I P L tedavisinde e, hem e, kızarıklıkları azalmış hem de hastanın e, göz kuruluk şikayetlerinin azaldığı gözükmüş. Bu gözlemler üzerine e, göz kuruluğu olan hastalarda, özellikle meibom disfonksiyon bozukluğu olan hasta grubunda çok etkili olduğu gözükmüş. Meibom disfonksiyon bozukluğu biraz bahsetmek istiyorum. Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Bizim gözyaşının buharlaşmasını engelleyen kirpik dibimizde küçük küçük yağ salgı bezleri var.
Bu salgı bezlerinin fonksiyonları işte yeterli salgıyı yapamadığı zaman burada bir inflamasyon oluşuyor. Kapakta şişlikler oluşuyor, kızarıklıklar oluşuyor. E, ciddi derecede kuruluk şikayetleri oluşuyor. Şayet tedavi edilmezse e, bu bozukluk ilerleyen yaşlarda kapak bozukluklarına neden oluyor.
Hmm.
İşte kirpiklerin içeri dönmesi, dışarı dönmesi, e, kozmetik problemlere neden olabiliyor. E, bu hastalarda özellikle çok etkili olduğu bulunmuş. yüzde doksanlara varan e, bir etkinliği var. E, dünyada hızla artık göz kliniklerinde I P L tedavisi e, tedavimizin bir parçası olarak kullanılmaya başlandı.
Yaygın. Çok güzel.
Ülkemizde de gittikçe kullanımı artıyor. E, bilindikçe de kullanılması artmaya başladı. Biz de kliniğimizde uygulamaya başladık. Sonuçlarından da oldukça mutluyuz.
Ağırlı bir tedavi mi hocam I P L?
E, yok. Yani tedavi e, koruyucu bir gözlük takıyoruz. E, göz etrafına, kapaklara, şakak bölgesine, alın bölgesine, yani kıl olmayan bölgelere uyguladığımız yaklaşık beş dakika kadar süren bir uygulamadır.
Hmm. Çok çok
E, ağırlı bir tedavi değildir. E,
Ne sıklıkla yapıyoruz peki?
birer ay arayla e, dört seans öneriyoruz. Minimum üç seans uygulamayı öneriyoruz. E, seansların sonrasında da senede bir kere tekrarını öneriyoruz.
Yani e, rozasea tedavisi sırasında e, keşfedilen, yani biraz böyle e, tesadüfen e, keşfedilen e, ve neredeyse e, göz hekimlerinin başına e, gerçekten dert olup da bir türlü palyatif tedaviye geçilemeyen, yani bir türlü e, tam anlamıyla tedavi edemediğimiz bir hastalığı böylelikle ortadan kaldırabiliyoruz.
Aynen. Tesadüfen. Evet, gözlemlenen, evet.
Gerçekten çok e, özel ve çok güzel bir e, sonuca varmış bu durum.
Evet, biz, e, biz bu bizi de çok heyecanlandırdı ve çok mutlu e, etti. Hasta, e, hocam ben yıllardır e, damla kullanmaktan bıktım artık diyor.
bıktım tabii.
Şimdi damlaya bağımlılığı azaltıyor. Onun dışında hastaların bu e, işte rozasea, blef, kronik blefariti olan hastaların çoğunda cilt problemleri de oluyor.
Çok güzel.
Bu uygulamaların sonrasında hastaların cilt e, yağlanmalarında, kızarıklıklarında da azalma oluyor.
Azalma.
Hocam benim cildim de düzeldi diyor. Yani
Ne güzel.
Ne güzel, ne güzel.
böyle böyle yan pozitif
Birçok e,
Çok güzel.
etkileri de var.
birçok etkisiyle birlikte çok güzel bir sonuca imza atmışız. Hocam ayağınıza sağlık. Çok güzel bir
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bilgiler verdiniz.
konuyu bize özetlediniz.
Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık hocam. Evet sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki doktorumuz medikal estetik hekimi Doktor Songül Özcan efendim. Hep birlikte izliyoruz.